Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle nasıl yapılır onu göstereceğim. Ben buradayım, onu göstereceğim. Yapılır onu göstereceğim. Şimdi ilk önce kusura bakmayın arkadaşlar, böyle biraz yüzüm gözükmeyecek. O yüzden benim vücudum gözükecek biraz. Şimdi ilk önce şuradan. İlk önce şimdi bunu alıyoruz, tamam. Aldık. Sonra su ekliyoruz içine. Bu kettle ne? Kettle gibi bir şey. Onun bunun içine böyle bir su yok. Şunu bir tane alalım. Ondan sonra tamam, turuncusunu nasıl severim? Ben turuncu. Turuncu sevmiştim ya. Bunu turuncu. Bunu turuncu seviyorum çünkü. Arkadaşlar, tam iki türlü bak. Bir bu. Bir portakal aromalı. Portakallı. Bir de limonlu var. Limonlu ve portakallı var. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim size. Limon portakallı. Biz bunu marketten alıyoruz. Fışır fışır diye markası. Biz bunu marketten alıyoruz. Şöyle göstereyim size. Böyle. Evet. İlk önce bunu koyduk da. Bunu buraya koyduk. Kettle'ı. Hani kettle'ı. İçinde vardır. Evet var. Koyduk. Koyduk kettle'ı. Kaysın biraz kettle. Ondan sonra kaşık alıyoruz. Bir tane. Kaşık aldıktan sonra içine ne istiyorsanız koyun. Ben Vallahi ev sallandı lan, böyle oldum vallahi arkadaşlar. Bir anda ses geldi dışarıda lan, böyle oldum. Şimdi lan ne oldu acaba? Korktum bir anda. Ama şimdi şu an ev sallandı. Korktum bir anda, bir anda. Aklım gitti, aklım aklım. Böyle oldu. Ben gülüyorum. Baba. İşimiz. Ben bak. Kaysına. Ben bunu dökeyim. Öğretmen Beşiktaş'ım seni kavurur. Aa, ıslatmış ya. Dur dur. Şunu bari dökeyim. Şöyle yapayım.
Mutlu gece. Şöyle arkadaşlar, bardağın içini temizliyorum. Eridi biraz. Kaymasın diye. Şu an kaynadı ve yeniden koyuyorum. Şimdi bir, iki, üç, üç, dört, bir de koyalım. Bunu zaten arkadaşlar bu şeker gibi, gördüğünüz gibi böyle şeker böyle bunun içinden alıyorsunuz. Şöyle böyle. Zaten bu arkadaşlar gördüğünüz gibi şeker gibi, şöyle göstereyim size. Şeker gibi. Şeker gibi olduğu için hemen şöyle böyle koyduk. Ondan sonra arıyorum bunu ve içine yapıyoruz. Oh. Tamam. Ondan sonra en sonunda kalsın. Hı. Ondan sonra biraz karıştırıyoruz arkadaşlar. Biraz karıştırıyoruz iyice yapsın yerine. Ondan sonra biraz şeker koyuyorum içine. Şimdi şeker koyuyorum. Çok tatsız geldiği için, biraz tatsız geldiği için ben bir şeker kullanıyorum ki. Şekerli çok severim ya. Sonra olur. Biraz şekerim var ama tansiyon da var biraz. Ama ben çizimin gibi yapmayın. Çünkü ben çok şekerli içtiğim için biraz. Sonra ağırlanmayın. Birazdan dökeyim. Oha. Çok... Hı. Tam kadar yeterli. Yoksa çok şeker, çok şeker. Yavaş. Şu an şekeri döktüm ve karıştırıyorum.
Oh, çok tatlı olmuş ya. Evet, çok tatlı olmuş, tamam. Evet ya. Size bu, bu, gördüğünüz gibi bitti. Şimdi bir, bir de bir de anlatacağım. İlk önce ya limon mu? İlk önce mesela bu yok. Size bir anlatayım. Kafam karışık. Nasıl diyorsunuz? Nasıl diyorsunuz? Bundan au au yanlış. Bak bunu bunu bunun içine bir bardağın içine döküyorsunuz. Tamam mı? Birkaç kaşık döküyorsunuz. Ondan sonra kettle'a kettle'ın içine kettle'ın içine su koyuyorsunuz, kaynatıyorsunuz. Ondan sonra su su kettle'ın içine suyu bardağın içine koyuyorsunuz ve şeker içine siz şekersiz şeker içiyorsunuz, şeker koyuyorsunuz ve hazır hazır oluyor. Ondan sonra afiyet olsun. Böyle. Evet. Arkadaşlar şimdi, şimdi bitti. Videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Like atmayı, atmayı unutmayın. Yorumunuzu bekliyorum. Ee, Instagram hesaplarımı takip, takip etmeyi unutmayın. Ee, bin like gelirse size deniz video yok. Bin like gelirse bin like olursa göreceğim. Bir de e, size köye gideceğim. Deniz falan deniz şeylerin deniz e, şeyimi işte deniz videosu çekeceğim. Tatil videoları çekeceğim köyde. Deniz videosunu falan çekeceğim. Aşağı zile basarak küçük anası zil var ya, basın videomdan haberdar olabilirsiniz. Bay bay. Bir dahaki videoda. Görüşürüz.